Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. üç Şubat Cuma İzmir Ataşları'na vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel kısaca bir Kocaeli analizine bakalım arkadaşlar. Kocaeli'de iki altılı yanında yakaladık. Yani küçük bir meblağ verdi de çoğu takipçimiz misli oynamış arkadaşlar. Kendilerini tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Ben aradılar. Tekrar kendilerini tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Faydamız olduysa ne mutlu bize arkadaşlar. Birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar toplamda sizlere iki banko, dört tane de alternatif banko önerdim. Önerdiğim alternatif bankolardan sadece bir tanesi gelmedi. Yani toplamda beş bankomuzdan bir tanesi gelmedi. O da buradaki altı numara Adal. İkinci oldu arkadaşlar. Burada beş numara Kraliçe Gamze geldi. Sizlere önerdik. Adal alternatif bankomuzdu. Rakip üç dört beşlik arkadaşlar. beş numara Kraliçe Gamze geldi. Sizlere önerdik. İkinci koşuda arkadaşlar altı numara siyah sıra geldi. Sizlere ilk sırada önerdim bir taydı. Üçüncü koşuda beş numara Köroğlu bankomuzdu. beş numara Köroğlu geldi. Dördüncü koşuda yedi numara Aferdita misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için alternatif bankomuzdu. Diğer arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilirdik. Bu tayı ben size söyledim arkadaşlar. on dokuz gün evvel size bank olarak önerdim. Tay günlük bir sıkıntı yaşamış olabilirdi. Aferdita geldi. Alternatif bankomuzdu. üç numara Boğaz Kesen size söyledim arkadaşlar. Daha sert gruplarda koşmuş. Alternatif bankomuzdur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilirdik. üç numara Boğaz Gelsen geldi. bir numara Gürobası bankomuzdu. bir numara Gürobası geldi. bir numara Hardy geldi. Burayı haş yaptık arkadaşlar. Sizlere önerdim. sekiz numara Geçit Kız geldi. Sizlere ilk sırada önerdim bir taydı. bir numara Avukat alternatif bankomuzdu. Misli, orta, ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilirdik. bir numara Avukat geldi. Sizlere önerdik. Tekrar o arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Ben de bir misli kupon yaptım arkadaşlar. Adal'da yattım arkadaşlar. Ben bir yüz misli yaptım. Adal'da yattım arkadaşlar. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bakalım.
Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde altı koşulu bir program vardır. Saat yedide birinci koşula altılayan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar tahminlerime geçmeden şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yarın İzmir'de hem size bir misli kuponu önereceğim. Hem de bir normal şablon önereceğim arkadaşlar. Bir misli kupon yapın arkadaşlar. Sadece birinci ayakta kapatacağım arkadaşlar. Altılayan ilk ayağı zordur arkadaşlar. Diğer ayaklarda hemen hemen bir banko adayım var arkadaşlar. Yarın bir misli kupon yapın arkadaşlar. Bir misli en azından beşli ganyan oynayın arkadaşlar. Altılı ganyan oynamasanız da beşli ganyan oynayın. Bir küçük bir bütçeyle katılın arkadaşlar. Küçük bütçeyle bir beşli ganyan oynayın misli. Arkadaşlar saat yedide birinci koşula altılı başlar. Ankara on beş, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar ben burayı hemen hemen kapatacağım. Buraya geldim dokuz numara Ruze Alperen Oluk'la. Daha sonra yedi numara Mistral Kaan Gökçe'yle. üç numara Köylümün Kızı Kadir Tokaçoğlu'la. beş numara Yaz Güzeli Bekir Mert Mırık'la. iki numara Ayırdağ Eray Çizik'le. sekiz numara Duygu Denizi Mertcan Akın'la. bir numara Çam Sakızı Ali Yıldız'la. on iki numara Derbeder Alican İnci'yle. on numara Çamönü Atunu Erhan Abdullah. altı numara Hümma diyeceğim Muharrem Okla. Daha sonrasında arkadaşlar toplamda ise iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on safkan önerdim. Yine iki safkan kaldı. Aş yaparak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. İlk ayakta sürpriz arayacağız arkadaşlar. Misli oynamayan arkadaşlarımız için. Saat yedi buçukta ikinci koşu altılayan ikinci ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar burada iki numara Arutan takip atımdır. Alternatif bankodur. iki ile yedi ekürü koşar. Kafkas gücü.
Normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım. Misli oynayan arkadaşlarımız iki numara Arutan'ı banko olarak değerlendirebilir. Güvenmeyen arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. Bir numara Akkaya Ateşi Mehmet Bir Bilgin'le ve üç numara Ginseng diyeceğim Eray Çizik'le. iki alternatif bankomuzdur. Rakip bir üç. Saat sekizde üçüncü koşu. Altılayan üçüncü ayağıdır. Satış bir. dört yukarı Araplar. iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar burada üç numara Sur Şahin'i Ali Yıldız'la alternatif bankodur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız üç numara Sur Şahin'i banko olarak değerlendirebilir. Arkadaşlar bundan bir evvel koşu yarışta sıfır tabelaya girememiş. Yalnız daha sert grupta koşmuş arkadaşlar. Bu iki grup müsait bir grup arkadaşlar. Yani bundan bir evvel koşu gruba göre daha bir şey gruba gelmiş. Alt gruba gelmiş arkadaşlar. Bundan bir evvel daha sert grupta koşmuştu. Ondan dolayı o sıfır göz, gözüküyor arkadaşlar. Yani normal şartlarda yarın Sur Şahin'i Ali Yıldız'la kazanır. Alternatif bankodur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Diğer arkadaşlarımız da önceliği bir numara Son Parıltı Muhammed Bir Bilgin'le. Daha sonra iki numara Eser Alp Nevzat Avcı'yla. yedi numara Ünal Amca Alican İnci'yle. dört numara Yusuf Mertcan Çelik'le. beş numara Plevnelli Eray Çizik'le ve altı numara Siverekan diyeceğim İbrahim Sefa Söğüt'le. Yani ya Sur Şahin diyeceğiz ya da aş yapacağız arkadaşlar. İlk ayakta olduğu gibi. Saat sekiz buçukta dördüncü koşu altılayan dördüncü ayağıdır. Şartı dört. dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Burada bir numara Yankalp Okan Kızıltaş'a banko diyeceğim. Bir numara Yankalp Okan Kızıltaş'a banko diyeceğim arkadaşlar. Saat dokuzda beşinci koşu altılayan dördüncü ayağıdır. Pardon, altılayan beşinci ayağıdır arkadaşlar. Şartı beş, dört yukarı İngilizler iki metre kum. Arkadaşlar misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız bir numara Junior Çınar'ı banko olarak değerlendirebilir. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız bir numara Junior Çınar'ı banko olarak değerlendirebilirsiniz. Zaten bir rakip önce güvenmeyen arkadaşlarımız iki numara Buket Folosu Kadir Tokaşoğlu'yla değerlendirebilir. Bir alternatif bankomuzdur. Rakip ikidir arkadaşlar.
Saat dokuz buçukta altıncı koşu altılı son ayağıdır. Handikap on dört, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar buraya katım beş numara Bin Live Maya Mehmet Bir Bilgin'le, daha sonra on iki numara Dipmer Nevzat Avcı'yla. Arkadaşlar beş on iki misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. beş on iki. Ha bir çizgi çekelim. Bir gün arkadaşlarımız bir sıralama vereyim. bir numara Grasa İbrahim Sefa Söğüt'le. on bir numara Masumzade Alican İnci'yle. dokuz numara Wild Ocean Mertcan Çelik'le. on üç numara Rekortmen Atakan Can Dağdevren'le. on numara Color of Fire Alperen Oluk'la. iki numara Kuponlusu Ali Yıldız'la. altı numara Fermuz Alaaddin Külündük'le. üç numara Mitilmir Eray Çizik'le. dört numara Himbo Kadir Tokaçoğlu'la ve sekiz numara Zaldır diyeceğim Bekir Mert Mırık'la. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. beş on iki misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız bir, on bir, dokuz, on üç, on, iki, altı, üç, dört ve sekizi değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar size hem misli bir şablon önerdim. Bir de normal şablon önerdim arkadaşlar. Arzu sizin arkadaşlar. Analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Yalnız örneğin benim verdiğim ikinci ayaktaki iki numarayı bank olarak değerlendirebilirsiniz. Bir numara Yankı Kapı bank olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İki numara Arutan'ı, bir numara pardon. Burada bir numara Yankı Kapı, burada da bir numara Junior Çınar'ı. Arkadaşlar buraya da örneğin ben Suşay'ına da güveniyorum. Suşay'ına yanına bir numara son partide ekleyerek bir misli kupon yapabilirsiniz. Son ayakta da beş on iki geçerek veya da son ayakta kendi tutsuz atlara yer vererek de değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.